Gibi sizlerle Car Parking Simulator oynayacağız. Bir tane Mercedes vardı, onu modifiye etmiştim arkadaşlar. Bu videoya like atın, abone olun lütfen. Hayalim yetmiş abone. Gördüğünüz gibi. Mercedes'i bulmaya çalışıyorum. Mercedes, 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 Mercedes. Arkadaşlar Mercedes'i gördünüz mü? Şu heh, Mercedes. Gördüğünüz gibi bunu modifiye etmiştim arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi Mercedes çok iyi bir araba gördüğünüz gibi. Dağda doğacağız. Dağda antrenman yapacağız. Arkadaşlar Mercedes'i ben offroad lastiği taktığım için çok iyi şey yapabiliyor arkadaşlar. Yani dağa çıkabiliyor, gördüğünüz gibi oynuyoruz. Bugün car parking videosu çok çekiyoruz biliyorsunuz. Ama oyun videosu çekiyoruz çoğunlukla ya da stores çekiyoruz. Stores. Stores çekiyoruz. İlk önce arkadaşlar dağın yolu nerede onu bakalım. Sesini açalım dur. Sesini, siz de arabanın sesini duyun. Gördüğünüz gibi gidiyoruz arkadaşlar. Bizim Mercedes'imiz vardı. Çok iyi bilinen. Mercedes vardı. Şimdi daha bir tane dağın yolu vardı. O değildi, dur. Gidelim oradan dur. Mercedes'i modifiye etmiştim ben. Ses yoktunuz. Arkadaşlar özür dilerim, ne olur affedin beni de. İlk önce gideceğiz. Dağa çıkacağız. Hani bir tane dağ vardı ya, oraya çıkacağız. Biliyorsunuzdur. Yorunu size göstereyim arkadaşlar. Bu videoya like atın, abone olun. Bir de yorum atarsanız çok sevinirim. Yorumlar açık zaten. Bir dakika, hangi taraftan gideceğiz? Sağ mı? Dur. Sol mu? Oğlum sol. Soldan gidelim. Yanlış dur. Oh, dur sol sol. Sol arkadaşlar. Gidiyoruz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Dağa çıkacak gördüğünüz gibi egzoz da aldım buna. Rengini değiştirdim. Kırmızıydı, mavi yaptım. Daha çok. Benim en sevdiğim renk mavi. Siz de hangi rengi seviyorsanız like tuşuna basın. Gördüğünüz gibi dağa çıkıyoruz. Bugün dağa çıkma videosu olacak. Ne oldu arkadaşlar arabaya? Arabaya ne oldu arkadaşlar? Bu videoya like atın, abone olun. Arkadaşlar dur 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 kayma aşağı, kayma kayma kayma, çek el frenini, el freni çek. Bakın drone moduna. Nereye geldik, dur. Az kaldır drone'u. Arkadaşlar dur bir dakika. He dur şu dur dur. En zor yere gelmişiz, dur. Az geri al arabayı.
Dur, ne oldu arabaya, dur. Araba de. Dur. Grafikler diğer. Dur, grafikte arayüz. Dur. Direksiyon de. Direksiyon daha iyi, dur. Çıkalım rampaya. Ne oldu arkadaşlar ya? Ben buna ellilik motor taktım, gidemiyor. Dur. Bir şey oldu bu arabaya. Bu arabayı ben çok seviyorum arkadaşlar. Arkadaşlık modu kurarsak ben nasıl çıkacağım buraya? Heh, dur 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 dur. Adana çekeceğiz, çıkacağız. Adana çekiyoruz. Heh, sonunda çıktık arkadaşlar. Çıktık, çık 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 çık. Çıkıyoruz gördüğünüz gibi arkadaşlar, ağır araba da. Heh, çıktık. Sonunda çıktık arkadaşlar. Şimdi dağa çıkıyoruz gördüğünüz gibi. Bir de inişimiz de olacak. İlk önce sizi burada gezdireyim diyorum. Arkadaşlar ön, ön tamponu sürttük. Araba bas. Aa, arkadaşlar ben arabayı basacağım. Çıkamıyor burada. Ben arabayı yükselteceğim. Yanlış söyledim. Ne oldu lan arabaya? Arabaya ne oldu? Ha, bas. Arkadaşlar arabaya ne oldu ya? Arkadaşlar dur. Az geriye geleceğim, hızlanacağım. Arabaya ne oldu arkadaşlar ya? Arabaya ne oldu arkadaşlar? Bu videoya like atın, abone olun. Sizleri seviyorum. Dur. Bugün daha çıkacağız, videoyu bitireceğiz gördüğünüz gibi. Dur. Bir dakika. Hı. Bas Mercedes. İçi de çok güzelmiş arkadaşlar. Hiç içine bakmadım. Çık dağa. Dağa çık. Çık dağa. Ve çıktık. Bir drift atalım. Uf, attık driftimizi. Bakın arkadaşlar araba böyle. Bakın bu tepeye, dur, tepeye çıkalım. Ben arabayı basacağım. Çok daha ben basık araba seviyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi video çekiyoruz. Ne olur like atın, abone olun. Bir de şimdi arabadan inişimizi yapacağız. Gördüğünüz gibi. Mercedes'imiz de burada. Allah! Gitti araba. Neyse arkadaşlar böyle bir inişimiz olsun. Ben ben inene kadar
Arkadaşlar benim Emirhan'ın kuzeni, videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın.
arkadaşlar nereden gidiyoruz ya?
Arkadaşlar benim de kanalım var, Süleyman Sefa altmış. Süleyman Sefa baştan abone olun.
Evet arkadaşlar bu videoya like atın, abone olun. Şurada videomuzu bitireceğiz. Arkadaşlar Allah açalım.
Oğlum adamlara ne giriyorsun?
Yani ya girerim ben. Ve adamlara giren birisiyim. Şu tepede videomuzu
Oğlum ha bizim çıktığımız dağa çıksana.
Buraya çıktık. Oraya çıktık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi artık Süleyman'a verdim. Süleyman sürüyor şu an.
Arkadaşlar ben de car parking oynuyorum. Benim yüz arabam var.
Arkadaş
Emirhan'ın yüz yetmiş iki arabası var. Kanalımda var video. Oradan gidip izleyebilirsiniz. Bu araba da çıkmıyor ki dayı.
ben zar zor çıkarttım onu. Arkadaşlar şu an ben sürmüyorum. Arkadaşım Süleyman sürüyor.
Kuze arkadaşım demeyelim de kuzenim diyelim.
Kuzeni ya da arkadaşım.
Arkadaşlar bu araba buraya çıkacağını sanmıyorum.
Arkadaşlar ben çünkü spoiler taktım ya, ağırlaştı.
Oğlum spoiler taktım mı daha iyi oluyor da burada nereden yapıyorduk lan onu?
Diğer diğere bas bir.
Abi, abi arabayı nasıl çıkarttım buraya dayı?
Hayır ben zor, zar zor çıkarttım hani. Şöyle arkadaşım Süleyman.
Arkadaşlar em, kuzenim Emirhan e, benim amcamın oğlu oluyor. Amca oluyoruz yani. Görüşürüz arkadaşlar. Kapanış bende. Bay bay.